organizasyonlarına maksatlı olarak hazırlandığını söylüyor ve iki olayın da psikolojik harekatın parçası özel bir imalat olduğunu söylüyor. Ee, Ankara'da iftar oldu kusura bakmayın. Evet Allah kabul etsin. Allah kabul etsin. Ee, siz sizde niyet ise suyumuz Daha çıkar. var var bizim İstanbul. Evet. evet. Ee, o arada hazır evet. edelim diye söyledim. Evet. Ee, ne dersiniz bir e, özel bir bu, burada bir imaj mı yaratılmaya çalışıyor? Kamuoyu algısıyla mı oynanmaya çalışıyor? Bu görüntüler ne neye karşılık şimdi geliyor? Şimdi bizim neye aklı ediyoruz? başında ve dürüst siyasetçiler olarak üzerimize düşen bir şey var. Yanlışı kim yaparsa karşı çıkacağız. İster kendi partimiz ister karşı parti. Doğruyu kim yaparsa destek olacağız. İster kendi partimiz, ister karşı parti. Şimdi biz şunu söylüyoruz. Kürt siyaseti PKK liderinin ağzından bir taahhütte bulundu. Tekrar söylüyorum üçüncü sefer. 21 Mart'ta Diyarbakır Nevruz'unda. Hükümet hiç